Değerlendirmeli ölçüm modunu hangi sahnelerde kullanıyoruz?
Nikon marka modellerde Matrix, Sony ve Fuji'lerde Multi, Canon'larda değerlendirmeli adıyla bilinen ışık ölçüm modudur. Diyafram, enstantane veya program öncelikli çekim modlarında bu ayarı seçtiğinizde kameranıza şu komutu verirsiniz: Kadrajdaki tüm ışık kaynaklarını ölç ve ortalama bir pozlama değeri hesapla. Bu ayar tüm modellerin standart modudur ve ışık ölçümü hesaplarken çıkış noktası olarak odaklanan alanı alır. Bu mod dinamik aralığın ve kontrast tonların yoğun olmadığı, ışığın homojen ve yumuşak yansıdığı ortamlarda kullanılabilir. Manzara, hareketli konular ya da genel sahneler için uygundur.
Bu tarz manzaralarda arkadaşlar, genel bir çekim olacaksa değerlendirmeli ölçüm modunu kullanıyoruz. Değerlendirmeli ölçüm modu bize ortalama bir ışık veriyor ve doğru bir pozlama değeri ayarlıyor. Şimdi biz değerlendirmeli ölçüm moduyla çekelim. Diğer modlarla da çekelim. Fazla bir değişiklik olmayacak ama hepsini görmüş olalım.